Soyuz fırlatıcısı yani roketi Sovyetler Birliği tarafından Soyuz uzay aracını taşımak için geliştirilen bir Rus roketidir. Amerikan uzay mekiklerinin seferlerinin sonlandırılmasından sonra günümüze kadar astronot ve kozmonotları götürüp getiren yegane uzay sistemiydi. Ancak sahip olduğu temel özellikleri farklı uzay sistemlerinin uzay taşıması için de kullanılabilir olmasıydı. Toplam uzunluğu kırk beş nokta altmış metre, kütlesi üç yüz sekiz ton, ilk aşaması on nokta otuz metre, ikinci aşaması ise doksan beş metre çapındadır. Satürn beş Ay roketi Amerika Birleşik Devletleri'nde şimdiye kadar yapılmış en hayranlık uyandıran ve en güçlü fırlatma aracıdır. Wernher von Braun ve roket bilimcilerinden oluşan ekip Apollo Ay programı için Satürn beş roketini tasarladı ve inşa etti. Astronotların alçak dünya yörüngesinin ötesine taşıyan tek araç olma özelliğini taşımaya hala devam ediyor.